Merkez Efendi Devlet Hastanesi tarafından gerçekleştirilen Öğren ve Yaşat Projesi Osmanlıca Mahallesi'nde gerçekleştirildi.
Projeksiyon cihazı ve perdelerimiz var. Bu şekilde eğitimlerimiz devam edecek. Kahve alanında 30-40 kişi olmasına rağmen kimse ilk yardım bilgisi olmadığı için ambulansın gelmesi beklendi. Ambulans tabii yarım saatten fazla geldi. Bir şekilde vefat etti. Yola çıkış sebebimiz
İçin buradaki atımın kendiliğinden oluşacağını göreceksiniz. Burada neden boyun atar damarını öneriyoruz? Çünkü 90 derece veya 100 mm civarı, 90 mm civarı atımlarda bile boyun damarlarında kanlanma olduğu görülmüş ama el bileğinden baktığınız zaman buradaki el bileğindeki bir atar damar var. Bazen tansiyonu çok düşükse hastanın bu damarda herhangi bir vuru olmayacağı için saptayamayabilirsiniz. Bu yüzden karotis dediğimiz boyun damarı bizim için en güvenli damar olduğunu saptadık. Solunumu var, dolaşımı var ama bilinci yok. Şimdi bu hastayı derleme pozisyonuna almamız gerekiyor. Çünkü neden? Eğer hasta bilinci kaybı şekilde uzun süre yatar konumda
Boğulma, elektrik çarpması, traktörden düşme, böcek ısırması, kırıklar gibi birçok farklı konu başlığında teorik, Avrupa Birliği'nin destekleriyle alınan elektronik insan maketlerinde kalp masajı eğitimi ve hayata geri döndürücü etkisi olan manevraları pratik eğitimler ile alan muhtarlara Yunus Emre İlçe Sağlık Müdürü Doktor Süleyman Soluksu, Merkez Efendi Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Mehmet Fatih Seren, Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Vesile Tuğba Balaban Eras ve Büyükşehir Muhtarlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Hüseyin Özdemir de eşlik etti.
var. Tam bunun orta hattında, ikisinin orta hattında burada bir arter dediğimiz, evet çok güzel alıyorum ben burada iki parmağımın ucuyla. Bunu da aldım. Şimdi ne oldu? Bilinci kapalı, solunumu var, dolaşımı var. Demek ki bu hastayı artık derleme pozisyonuna almamız lazım. 112'ye zaten orada biri vermişti. Oradan ambulans geliyor. Yaklaştığım yerin ne oldu? İlk önce yaklaştığım yerin yakın tarafı kolu alıyordum. Paralel bir şekilde uzatıyorum. Evet. Bu bacakta bakın dümdüz duruyor orada. Şimdi benim işim
Şöyle tutuyoruz. Ayağını askıya alıp pozisyonu alıyoruz. Bakıyoruz. Refleks var. Burada şey damarını.